Ben şimdi buradan çay yapayım. Şunu şuradan alayım. Bekir Demir.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, on yedi yıl oldu başlayalı. Yani aynen buradayım on yedi yıldır.
on yedi yıldır burada mısınız?
Yani Uzun Çarşı'da yaklaşık olarak yirmi beş yıldır buradayım. Ayakkabıcıydım. Daha sonra buna döndük. Yani şu çaycılık yapıyoruz. Ya çay, e, vallahi kaliteli çay kullandıktan sonra, tedim, temiz olduktan sonra yani güzel oluyor yani. Benden önceki arkadaş burada kedi bakıyormuş. Yani öyle ismi anıldığı için ben de bu resmi sağ olsun Mehmet Akkaya geldi, söyledik. Sağ olsun bu resmi çizdi. Gerçekten çok güzel ilgi çekiyor. Yani burada kedilerimiz var. Onlara müşterimiz olsun, biz olsun gereken ilgiyi gösteriyoruz, bakıyoruz. Yani böyle demli.
Değil mi? Neden?
Demli çay dedin demli olacak. Şöyle biraz dilini vuracak yani.
kırk senedir buradayız. Türklerin <laughs> en büyük içeceği.
Ben Ahmet Rıfat Çiftçi, emekliyim ben de. E, buraya geliyoruz işte arkadaşlarla hoşbeş muhabbet. Bu şekilde. E, buranın çayını seviyoruz. Arkadaşlık ortamı, hayvanlara olan ilgimiz. İyi burası. Güzel. İçiyoruz. dört beş bardak içer gideriz her gün. Günlük ortalama. O şekilde.
E, bir çay içimi buradayım. E, bu aralıkta işte arkadaşlarla sohbet etmek, muhabbet etmek amaçlı burada bir şekilde vakit geçiriyorum.
Arkadaşlar, çay muhabbettir. Muhabbetle gider. Burada iki şey konuşulmaz. Bir siyaset konuşulmaz, bir de ticaret konuşulmaz. Dostlarımızla burada hasbihaller, edebi sohbetler, insani sohbetler, her türlü sohbet yapılır. İçinde hep dostluk vardır, arkadaşlık vardır. Burada içtiğimiz çaylar bizim zaten muhabbet çayıdır. Muhabbet çayına da doyum olmaz biliyorsunuz. Bütün çay seven, sohbet seven arkadaşları da buraya bekleriz Kedili Çay Ocağı'na.